Yılın Haber Merkezi Ödülü. Yılın Haber Merkezi Ödülünü kazanan ATV Ana Haber adına Sayın Cem Öğretir'i sahneye davet ediyoruz efendim alkışlarınızla.
Ve ödülünü vermesi için de Ersan Ağababa'yı, FSM İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Ersan Bey'i de sahneye alalım.
Ödülü vermesi için de evet tekrar Ersan Bey'i sahneye alalım lütfen. Bütün zarafetiyle sevgili Cem Öğretir huzurlarınızda. Tebrik ediyorum. Bu kaçıncı ödül kim bilir Cem Bey?
Merhaba, nasılsın? İyi misin? Hoş geldin. Öncelikle ödülünü verelim.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Mikrofonu da vereceğiz.
Muhteşemsiniz siz de.
Ama aslında Ersan Bey ödül vermek için geri alabilir miyim
Buyurun.
Öyle mi?
onu? Hemen zaten yeterince ödül aldın yani.
Geri alın ben. Ben çok hızlı geldim.
Türkiye. <laughs>
Evet. Evet, evet. Hoş geldiniz tekrar.
Ersan Bey size verelim, siz ödülünüzü.
Sağ olun, çok naziksiniz. Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar.
<laughs> Bravo.
Evet.
Efendim, zannediyorum 16. yıla girdik ama ben 15'liyim. 34 yıldır bu mesleği yapıyorum. 15 yılı ATV'de geçti. 15 yıldır bu sözlerin altını doldurmaya gayret ediyoruz. Benim eşim de haber spikeri biliyorsunuz. Bana hep sorulan bir soru var. Abi evde de mi bu ses tonuyla konuşuyorsun diye. Evet doğrudur. Eşimden çay isterken de böyleyim.
Sevgili Seda Öğretir'e de selam olsun buradan.
Sedacığım evet.
Onu da analım.
Seda Öğretir'e diyorum ki hayatım bir çay koyabilir misin lütfen? Yani böyle çok karizmatik bir evde yaşıyoruz biz. Kızımız da 12 yaşında. İnşallah onu da yakında bir çocuk kanalında ana haber sundurabilirsek. Niyetimiz Türkiye'deki ana haber bültenlerini ele geçirmek. Böyle bir amacımız var. Bu gizli bir ajanda değil, artık açık açık söylüyorum. Efendim kolay bir iş yapmıyoruz. Elbette ki ben tek başıma değilim. Bu haber ATV Haber Merkezi'nin ödülü, benim ödülüm değil. Beni ben yapan aslında ikinci beynim diyeceğim bir ekibim var. Ve o ekibin liderlerinden biri haber koordinatörümüz Sayın Kadir Bayram da burada. Ben onu sahneye davet etmek istiyorum. Koş Kadir. ATV Haber'de 15 yıldır beraber çalışıyoruz kendisiyle. Bugün bu başarıda en büyük pay onun ve ekibinin elbette. Ben de o ekibin bir parçasıyım.
Alkışlarla sahneye alıyoruz.
Şimdi bir sürpriz oldu ona. <laughs> Bana neler söylediğini bilemezsiniz.
Hoş geldiniz.
Tebrik ediyoruz.
Sürpriz oldu. Merhaba herkese. Habercilik sıkıcı bir iş. Baksanıza diğer ödül dallarına, müzik, klip. Bizimki sıkıcı. Gündeme bakın. Savaş, felaket, iyi haber verme şansımız pek yok. Sıkıcı ama gerekli de. Haberdar olmak zorundayız. Biz bu sıkıcı işi sizin için üstlendik. 24 saate ne var ne yok derleyip topluyoruz, ayıklıyoruz. 45 dakikalık bir ana haber bültenine sığdırıyoruz. Bunu yapmak kolay gibi görünebilir ama çok zor. Kafası zehir gibi çalışan, entelektüel, zeki insanların olduğu bir haber merkezi gerekli. ATV Haber Merkezi de tam da böyle insanlardan oluşan yaklaşık 100 kişilik bir ekip. Evet, biz seçiyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, montajlıyoruz ama çok şanslıyız. Harika bir sunucumuz var. Yaptığımız işin etkisini 5'e katlıyor.
Ödül için teşekkür ediyoruz. ATV Haber Merkezi adına bağışlayın, sahneye girişim sürpriz oldu. Suriye haberi yazmak için, görüntüleri izlemek için masa başında o kadar çakılı kalmışız ki Cem çağırınca elimi bir attım ki aylar sonra giydiğim ceketi kapatamadım. Saygısızlık olarak almayın. <laughs> Bağışlayın. Konu tamamen bununla ilgili.
İşte görüyorsunuz, en zor iş benim. Ben hep fit kalmak zorundayım. Onlar masa başında boyuna yutuyorlar. Hikaye bundan ibaret yani. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet.
Haberin merkezinden iyi akşamlar.
<laughs> Bravo.
Harikasınız. Tebrik ediyoruz.
Biz de bize verilen ödülü size takdim ediyoruz efendim. Çok teşekkürler.
Çok tebrik ediyoruz tekrar. Hemen fotoğrafımızı alalım lütfen.
Evet.
Daha nice başarılara iyi ki varsınız.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Muhteşem performans için de teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Evet, şimdi sırada